Ama asla kadın kılığına girmezler. Kadın suretine bürünmezler. Allah ne bildiriyor? İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhireti leyusemmûnel melâikete tesmiyetel unsâ. Ancak ahirete iman etmeyen insanlar meleklerin dişi olduğunu söylerler. Bakın, ancak kafirlerdir meleklerin dişi olduğunu söyleyenler. Yüce Allah bizlere bunu bildiriyor. Ve bütün bu melekler hepsi evliyadır dedik. Hepsi mükerrem kullardandırlar. Allahu Teala onları Kur'an'da methetmiştir. La ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'marûn. Allah'ın emrine asla karşı gelmezler. Emrolundukları şeyleri yerine getirirler. Ve onların da mekanı neresidir? Göklerdir. Normalde onların mekanı gökler alemidir. 7 tane gök vardır. O 7 tane gök meleklerle dolu bir yerdir. Peygamberimiz ne diyor aleyhissalatü vesselam? مَا فِي السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ مَوْضِعُ قَدَمٍ وَلَا شِبْرٍ وَلَا كَفٍّ İlla ve fihi melekun kaimun ev melekun raki'un ev melekun sacidun. Efendimiz ne diyor aleyhissalatü vesselam? 7 kat gök, 7 kat gök öyle bir yerdir ki orası meleklerle dolu bir yerdir. Hatta bir karış kadar bir boşluk böyle yoktur ki muhakkak orada melek kıyam içerisinde ya da rükû içerisinde ya da secde halinde olmasın. Yani sürekli ibadet ve taat içerisindedirler melekler. Ve tabii ki onlar izledikleri yöntem nedir, yol nedir? Namaz kılarlar, Allah'ı tesbih ederler. Zaten yorulma yok onlarda. Onlarda yorulma yok. Dolayısıyla onlara küfretmek, onlarla alay etmek, onları hafife almak insanı imanından eder. Meleklerden birine küfreden, alay eden bir kimse mümin değildir. İmanından olmuştur. Hatta yani illa Cebrail olmasına gerek yok. Mikail, Azrail, İsrafil olmasına gerek yok. Yok. Herhangi bir meleğe küfreden imanından olur. Ve tabii ki Allah'ın en üstün yarattığı mahlukatlar peygamberlerdirler. Peygamberlerdir. Sonra büyük melekler gelir. Peygamberlerden sonra kim gelir? Büyük melekler. Kimdir o büyük melekler dediğimiz? Cebrail, Mikail, Azrail, İsrafil gibi büyük melekler geliyor. Onlardan sonraki sıralamada kimler var? Evliya beşerler. Büyük evliya, havasıl beşer. Yani büyük evliyalar kim onlar? Ebu Bekir, Umar, Uthman, Ali radıyallahu anhu. Radıyallahu anhu. Bunlar geliyor. Ondan sonra kimler geliyor? Ondan sonra diğer melekler geliyor. Sonra diğer evliya olan insanlar geliyor.